Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas'tayız. Bu videomuzda arkadaşlar ikinci bölüm. Ve şöyle bir gardırobumuza girelim. Tabii boş. Ben CJ Zenci çirkin mi? Çirkin bu arada ya. Çok karanlık görünüyor. CJ. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hiçbir şey yapmadım. Kaldığımız yerden devam ediyor. Sadece birazcık daha parlaklığını açtım. Ha bu arada arkadaşlar siz de CJ beyaz gibi görünebilir ama CJ zenci, kara kara mara bir şey. Şöyle çıkalım hemen evimizden ve ikinci görevimize başlayalım. Tabi telefonumuz çalıyor ve CJ cevap versin bir bakalım, konuşsun. Kim? Şu konuşma diyaloglarının sesi hiç kimsede yok. Of, kötü kelimeler var. Ve biz Sweet'in evine doğru gidiyoruz. Arkadaşlar bu Big Smoke değil, bu Sweet'in evi. Ve Sweet'in evine girdiğimizde temizliyor dedi. Alt yazıları okuyalım. Aralarında arkadaşlar bir diyalog geçiyor. Alt yazılarım benim silinmişti, geri yükledim. Evet, dinleyelim. Evet, haklısınız. Normalde arkadaşlar ben buralara hep atlarım. Ama video diye atlamayacağım. Bu arkadaşımız bu arada, kardeşimiz.
Hey, beat up is only a couple of blocks away.
Bir yere gidiyoruz kardeşimize. Şu arabaya hemen. Arkadaşlar F veya Enter'la arabaya biniyoruz. Ryder'ın G tuşuna bas. G. Ha, Ryder'ı çağırmak için G tuşuna bas diyor. Arkadaşlar şu nasıl gösterebilirim ki, şu halka, şu üçgen, pardon dörtgen, dörtgen arkadaşlar bizim gideceğimiz yer. Yani şöyle basalım. Zaten yakındaymış. Arkadaşlar bu üçgen olduğu zaman, şu dörtgen üçgen olduğu zaman yani ya o gideceğiniz yer yukarıda ya da aşağıda manasında. Geldik biz.
Böyle park edin. Elinde soba falan var Sweet'in. Yavaşla ahmak. Bekle lan adam nerede? Ben bu adamı sevmedim. Buna bir şey yapmışlar. Bu adam korkuyor. Demek ki bir şey yapmışlar. Ha bu arada arkadaşlar geçenki videoda da kameramız biraz sallanmış. O bana yansımıyor. Özür dilerim bundan dolayı. Açımızda. Arkadaşlar bazıları sormuş ki niye bilgisayardan ekran kaydı almıyorsun? Arkadaşlar bilgisayardan ekran kaydı aldığımda sizde şu köşede çıkıyor. Yani şöyle bir yerde çıkıyor kayıt. Ama bende tam ekran olarak çıkıyor ve oyun kasıyor. Çünkü bilgisayarım donanımları o kadar güçlü bir donanıma sahip değil. Git ve satıcıyı hallet diyor. Arkadaşlar başta şu şekilde basit basit minik minik görevler verecekler bize. Ama sonradan tabii ki de görevler artacak. Aha da bunlar. Oh. Hapsatıyorlar. Hey dostum. Şu benim. Bu benim. Hemen vuralım. Dövelim. Evet. Çok fena dövdük. Kafasına da bakıyoruz. Bakıyoruz. Evet, kafasını ezdik. Sopaya al. Of, evet şimdi artık sopamız oldu. Hemen arabaya da binelim.
Arkadaşlar ben önceden Enter'la arabaya biniyordum ama şu anda F ile biniyorum. Ya hey dostum, canına mı susadın sen? Ya oğlum kalk git. Valla öleceksin ha. Elimde sopayla gelmiş hava yapıyor bize. Bizde de sopa var, hayırdır? Vallahi ana, vallahi yemin ederim ki bir hile yazmama bakar. <laughs> Evet, şimdi onların bir güzel halledeceğiz. Ay, hemen at. Evet ve ilk dokunuşumuzu gerçekleştirdik. Gel dostum. Of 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 of, şimdiden ölmeyelim. Lan CJ, ulan CJ. Çok o kadar güçsüz ki. Ha şuna vur lan şuna. İyi iyi. Oğlum ben CJ'yim lan CJ'yim. Ha bu arada arkadaşlar canımız azaldığında da yemek yiyerek. Öbürü nerede? Öbürünü dövdünüz değil mi? Hadi Sweet çıkalım. Sweet'in eve götür. Hadi bakalım Sweet'cim, seni eve götürelim. Ha bu arada arkadaşlar GTA 4 videolarımız da gelecek. FS15 de gelecek. Arkadaşım çekecek onu da. Şu anda yılbaşı diye burada değil henüz. Ama ben önceden dedim videomu çekeyim. Çünkü bayağı izlenme almış. Bir de ilk videomuz. Hemen şöyle yanaşalım. Konuşuyorlar aralarında. Uf.
Later, homie.
Hadi bay bay. Bölüm geçildi. Saygınlık artı. Ha bu arada arkadaşlar tab'dan, yani şöyle tab'dan mesela saygınlık, kondisyon, kaz, şişmanlık ve cazibe yani yakışıklılık, karizma. Garajımız. Biz de hemen şöyle koşalım. Ve gidelim bir yemek yiyelim ama yemek yemeye gitmeden önce ben şöyle bir tane araba çalmak istiyorum. Yani araba dızlamak halk tabiriyle.
Ha bu arada arkadaşlar haritada da işaretlediğimiz yerler maalesef ki yolunu göstermiyor. Maalesef ki maalesef. Yani mesela atıyorum şu işareti koyduk. Mesela ben burayı koydum. Yol tarifini yolu çizerek göstermiyor. Şöyle şey kapatalım. Ama biz başta şöyle bir pizzacıya gidelim. Cebimizde para varken. Güzel de arabaymış ya. Biz bunu bence götürelim, bir garajımıza koyalım. Ha bu arada arkadaşlar garajımıza koyduğumuz arabalarda çalınmıyor. Eğer mesela şimdi görürsünüz garaja koyduğumuz arabalar oyunu kaydetmesek de çalınıyor. Bazıları kaydettiğiniz zaman çalınmıyor. Mesela şöyle gelelim hemen şöyle bir yanaşalım arabamızı. Hemen inelim arabamızdan. Canım arabam benim. Lan oğlum elimiz boşa. Ha bu arada arkadaşlar hileli bölüm de yapacağım tabii ki de, yani hileleri de kullanacağım bazı bölümlerde. 2 dolar, 2 dolarmış, hemen göm CJ. Canım fullensin senin ilk önce. Canın yerim ben senin CJ'in benim. Fullendi. Enter'a basıyoruz ve çıkıyoruz. Çok saçma olmuş Enter'a basıp çıkma. Enter'ın yerine Space olabilirdi bence yani. Space bence daha mantıklı. Siz ne dersiniz? Yorumları kapatmış YouTube bu arada. Yorumlar kapalı diyor. Ben de gördüm, fark ettim. Arkadaşlar bunun sebebi şu. Biz çocuk kullanıcılar olduğumuz için kötü argo kelimelerden dolayı YouTube maalesef ki ve maalesef bildirimleri kapatıyor. Yani yorumları kapatıyor argo kelimeler kullanırlar diye. Çünkü bunu da yeni, yani 2020'de getirdiler. Şu an 2020'deyiz bu arada. Yeni yılımız kutlu olsun diyeceğim de daha neresini kutlayacağız? İnşallah 2021'de korona, Allah polis de geldi. 2021'de inşallah koronayı atlatmış oluruz. Şöyle ben basayım bir polis. Polisin arama çevresi acaba neresi şimdi yani? Bu polis beni nerede bulamaz? Basalım. Aa bulamadı beni. Ha, zaten eve de gelmişiz. Şöyle dönelim. Hatırladığım kadar şurada bir evin girişi var. Bizim semtin. Los Santos. Canım Los Santos'um. Hemen garajımız açıldı. Hemen inelim. Dost doğru sur.
Evet. Ya abi şu konuşmanın sesleri niye gelmiyor? Onu ben gene çözememiş bir durumdayım ya. Abi adamlar aralarında konuşuyorlar, biz duyamıyoruz. Bakın mesela arkadaşlar şu anda konuşuyorlar ama sesleri bize gelmiyor. Geldik. Ve burada yemek yemeye gittik topluca hep beraber. Yemek siparişimizi veriyoruz. Bunun elinden bir cigara bitmiyor ya. Bir bırakma şu cuarayı. Nostalji oyunları bunlar. Big Smoke. Şu ayı gibi olan. Evet ve buradan çıkıyoruz. Yok, arka tarafa geldik. Soğuk yemek yiyemem. Hiçbir zaman. Aha. Evet ve bunlar tabii ki de ana gel anam buraya. Peşlemecideyiz. Abi bu gel. Biz şu anda tek yaptığımız şey arabayı sürmek. Yani bir zaman sonra tabii ki de onların arabası patlayacak. Hadi. Lan ya. Lan sık.
Sıkıştırdım, sıkıştırdım, sıkıştırdım. Sık, sık, sık. Oğlum. Sık. Sıksanıza. Sık. Hadi. Ah, patlattı. Bunu da biz ballasları öldür. Öldür diyor ballaslara. Ezdim. Öbür ballaslar nerede? Burada. Oğlum sıksana da. Ha bu arada arkadaşlar en basit yöntem arabayla ezmek. Polise geldi. Ezdim. Bir kerecik daha ezelim. Bir tane daha. Diğer bütün ballaslar başımıza toplandı. Dörtgene doğru ilerliyoruz. Kareye doğru. Motorumuzdan duman çıkıyor. Mahallemize getirdiler bizi. Ne söyledim Smoke? <laughs> Adama bak. Biçimsizce. Neydi benim günahım? Smoke'u eve götür. Bakın arkadaşlar şu Chico Smoke. Nasıl gösterebilirim? Şimdi arabadan inelim, o da inecek Smoke bize. Yok, inmedi. Arkadaşlar şu Chico görüyor musunuz? O Chico Big Smoke. Smoke'un da görevleri zamanla açılacak. Arkadaşlar arabayla giderken nişan alma bu şey San Andreas'te yok. Ama bu özellik, yani telefonla da uğraşma yok maalesef ki. Ama bu tür özellikler GTA 4 ile birlikte getirildi. GTA Vice City'de çekeceğiz ama onların hepsi zamanla GTA 4 özellikle çekeceğiz. Heyecanlı olmayı
Here, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie.
200 dolar. Biz bence bu arabayı bırakalım.
Arkadaşlar böyle bu arada açıyı da ayarlayabiliyoruz. Tab. Evet, Sweet bizi aramış. Evet, spor yeri açıldı. Okey. Of of, çatışma var, bir şey oldu, bir şey oldu. Abicim ben dilenci değilim. Bir arabanızı el atacağım. Of, lastiği patlamış bunun da ya. Neyse gittiği yere kadar ya. Şuradaki öndeki arabayı keselim önünü. Alalım hemen onu. Bizde de bir yıldız. Bir bu eksikti. Hemen binelim. Hem de arkadaşlar oyunu kaydedip gidelim. Serbest takılmayı arkadaşlar ben bölüm bölüm yapacağım. Mesela bundan sonraki bölüm ikinci bölüm olmayacak. Serbest takılma olacak. Ya mesela ben şu anda bölüm bölüm çekiyorum. Üf. Mahallemize doğru yol alalım biz de. Oradan bir oyunu kaydedelim. Oyunu kaydettiğimizde de bu arada saat ilerliyor. Yani uyumak yok oyunda maalesef ki. Ama sanki böyle oyunu kaydedince uyumuş gibi oluyoruz. Gidelim. Bir yatalım. Bir güzel. Evet ya, neyse ki bu bölümde can kaybımız olmadı hiç. Oğlum ben bu arabayı niye garaja sokayım ki lan? O arabayı ama ben bir sonraki bölümlerde garajdan alacağım tabii ki de. Hemen gidelim şöyle bir diskimizin üzerine. Tamam. O birinci arkadaşlar benim kendi oyunum. Evet. Bu neydi lan? Bu nasıl bir oyun? Kumar oynuyorlar herhalde. Hey CJ. Şöyle kamerayı da şöyle alalım.
Big Smoke'la birlikte gidiyoruz şimdi. Oğlum bu ne değişik bir araba lan. Ya ulan ya ben de bu Big Smoke'u nerede arasam her zaman hep burada oluyor. Big Smoke kardeşim, senin kendi evin yok mu? Imden buraya niye geliyorsun oğlum? Biz sana gerek. Ya salak mı ne ya? Bunlarda bir şey var ama neyse. Yani sanki böyle bir satıcılık gibi bir şeyleri var. Ama neyse, ilerleyen yani ben öncedeki oynayışlarıma göre şu anda konuşuyorum bu arada. Evet, geldik bir tane depoya. Yok lan, silahçıya gelmiş. Uf, silah elinde patladı. Bizi gördü. Ya abi bu gangsterler niye silah eğri tutuyor? Düz yani yan tutuyorlar. Çok acayip insanlar bunlar. Evet. Oh, ballasları öldüreceğiz. RBM yani arkadaşlar sağ tık bu arada. Bize şişeyi vurmamızı istiyor. Vurdum. Bunu vurdum. Hedefi kilitlenmek için RBM'ye bas. Evet. Bize şu anda Big Smoke ne yapacağımızı gösteriyor. Arkadaşlar C eğilmek. Yani eğilince görüyorsunuz ortadaki optik daha da küçük oldu. Yani bu şey büyümüyor mesela eğilince. Çok mini minnacık büyüyor. Şöyle. Bunları tanıtmadı bize. Onlar da arkadaşlar eğilip şimdi Big Smoke tanıtıyor onları da.
Oh man, check out Special Agent Big Smoke.
X'den C'ye bastığımızda eğiliyoruz. Şimdi şunu sıktım.
Yani hemen takla atalım. Bunu vuralım ilk önce. Düğümümüzü. Evet, başka nerede? Arabanın benzin deposuna vurmak için insana nişan al diyor. Yani bunu da herhalde net C ile yapacağız. Of. Ve bu görev bitti. Gidiyoruz. Abi bu nasıl kapı açma stili ya? Emniyete zaman Emmet'in ne zaman yani silah almak için onun yanına gidebilirsin diyor bize. Burası gene her zamanki gibi San Andreas'ın saçmalıkları olan çıkmaz sokakları. Çok saçma abi ya. Tamam yani şehre benzetmişsiniz de abi yani bu kadar çok da yani ne bileyim çıkmaz sokak nerede var? Neyse arkadaşlar bu görevde yapalım. Videomuzun sonuna gelelim. Bu görevden sonra. Yani bu görev dediğimde Big Smoke'u evine getirmek. Bu arkadaşlar bu dediğim gibi daha başları, sonradan zor zor şeyler de gelecek. Teşekkürler diyeceğiz. Sonra görüşürüz kanka. Kanka. Konuş. Öf, Binco'ya git ve kendini bilmem ne bilmem ne. Binco'ya gidelim. Tam da dedim abi videonun sonuna gelelim. Çünkü 27 dakika, 26 dakika olmuş. Hemen yakınmış işte zaten. Ya bir telefon çalması zaten ölürüz değil mi biz abi? Bize haram. Giyim dükkanına gelmişiz. Tabii ki de saçma sapan şeylerden bir tanesi. Arkadaşlar buradan kıyafet alabilirsiniz. Yani sadece burası değil. Yeni şeyler denemek için kırmızı yere yürü. Arkadaşlar mesela burada üst alırken tek bir yere gelip, yani mesela sadece buraya gelip içeriye giriyor. İçeride deniyorsunuz. Yani siz böyle bakmıyorsunuz. Üst giyim mesela siyah atlet diyelim. Ben sadece bir tane siyah atlet alacağım.
Şu şekilde boş boş şeyler. Space'e basalım. Tabii ki de siz başka başka şeyler alabilirsiniz. Ben şu anda öylesine aldım. Çünkü ben yatırımımı üstlere yapmayacağım. Çünkü üst sonradan tabii ki de böyle atletli atletli ben dolaşacağım. Çünkü çok kaslı yapacağım CJ'yi. Yani onda da tabii hile kullanacağım. Bölüm geçildi, saygınlık artı. Saygınlık artı diyor ama arkadaşlar durun şimdi. Göstereyim. Burada araba sürerken gösterilemiyor. Şöyle vuralım ve duralım. Frene basmayı bile üşeniyorum be. Yani şöyle ara sahneler değil de yani direkt kapıyı açıp içeriye girmesi daha mantıklı olurdu bence. Diskete geldik. Şöyle hemen oyunumuzu kaydedelim. Arkadaşlar mesela taba bastığımızda saygınlık 0 oluyor. Mesela şişmanlığımız da az, saygınlığımız 0. Bu da arkadaşlar zamanla saygınlığımız da artacak. Ve bir videomuzun da sonuna gelelim. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı ve Instagramlarımızı takip etmeyi unutmayın. Hikmetandac_25_25, Ömer Karaca 25_25. Ha, Ömer Karaca kim diye sorarsanızsa benim öbür arkadaşım, yani o da LFS videoları çekecek. Yani FS 15 videoları çekecek. Ve bir videoyla daha, başka bir videoyla daha görüşmek üzere. Bay bay.